Erasmus K yüz yirmi iki projesi yazarken arkadaşlar yine en az yapılan ya da birçok arkadaşımın es geçtiği ya da görmediği bir kısımdan sizleri bilgilendirmek istiyorum. Mümkünse e, normalde job shadowing yani e, yurt dışında işbaşı eğitimi ya da öğrenci hareketliliği ya da uzman davet ederken bunun yanında daha az bilinen bir kısımdan bahsetmek istiyorum. Öğretmen görevlendirilmesi. Yani okulunuzdaki bir öğretmenin yurt dışındaki bir okula giderek orada iki ile altmış gün arasında derslere katılmasıyla ilgili olarak sizler de çalışma yapabilirsiniz. Gayet de güzel olur. Bir öğretmen arkadaşım, bu belki spor öğretmeni olabilir veya biyoloji öğretmeni, fizik öğretmeni, ne olursa olsun branşınız, özel eğitim öğretmeni olabilir. Kendi branşıyla ilgili olarak yurt dışında iki ile altmış gün arasında okulda görevlendirme yapabilir. Diyelim ki bir e, fen bilgisi öğretmenimiz e, Romanya'daki bir okula gidip e, bir hafta boyunca laboratuvar derslerinde e, deneyler yaptırabilir öğrencilere ya da bir İngilizce öğretmen arkadaşımız e, diyelim İtalya'daki bir okula gidip o İtalya'daki okulda e, normal speaking derslerine girebilir. Bu gibi aktiviteler yapabilirsiniz. Tabii ki karşıdaki okulda kabul ederse iki ile altmış gün arasında sizler de Erasmus K A yüz yirmi iki projelerinden hibe alarak yurt dışı hareketliliği yapabilirsiniz. E, bunları da yapabiliyorsanız öğretmen görevlendirmesini, yurt dışında öğretmen görevlendirmesini, yani sizin kurumunuzdan bir öğretmenin yurt dışındaki bir okulda görevlendirmesini yazarsanız K A yüz yirmi iki projenizin geçme ihtimali de çok fazla olabilir. Örneğin job shadowing yazmayabilirsiniz. Sadece öğretmen görevlendirmesi yazıp ya da e, bir tane uzman davet edip iki tane ayak üstüne projenizi kurgulayabilirsiniz. İlla da job shadowing'e, öğrenci hareketliliğine odaklanmayın. Tek bir işte yapabilirsiniz. Sadece öğretmen görevlendirmesi de yapabilirsiniz. Böylelikle projelerinizde diğer projelere fark atabilir. Çünkü bunlar e, benim dediğim e, özellikle uzman daveti ve öğretmen görevlendirilmesi birçok arkadaşım tarafından yazılmıyor. Sizler de projelerinizde e, bunları yazarsanız projenizin geçme ihtimali kat kat artacaktır.